Merhaba değerli seyircilerimiz. Şehirden Haberler programımız hız kesmeden devam ediyor. Yanımızda Yıldız Kafe Aile Oyun Salonu sahibi Behice Yıldız var. Şimdi onu tanıyacağız biraz. Merhaba Behice Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, teşekkürler. Kaç yıldır bu sektördesiniz? Bize birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki yaklaşık 96'dan beri, yani 1996'dan beri bu sektörde hizmet vermekteyiz. Ben kişisel olarak yani yaklaşık 10 yıldır buranın işletmesini yapıyorum.
Bize sizin ve ailenizin bu yola nasıl çıktığından birazcık bahseder misiniz?
Tabii ki. Aslen Kahramanmaraş Elbistanlıyım. Yalnız tesadüf üzeri diyelim, akrabalarımızın burada çoğunlukta olduğundan dolayı babamın bir girişimi oldu açıkçası 1996'da. Belediyeden aldık bu binayı zaten. İlk sanırım Türkiye genelinde kıraathanede çalışan kadınlar olarak ilk ablalarım burada işe başlamış oldular. Devamında biz tekrarını getirdik. Bu yıla kadar beraber geldik. Bu süreci devam ettirmeye çalışıyoruz.
Peki bize birazcık buradaki faaliyetlerinizden bahseder misiniz Behice Hanım?
Mümkün olduğunca müşterilerimize temiz bir ortam sunmaya çalışıyoruz. İçecek olarak meşrubat çeşitlerimiz, onun dışında Muzlu süt, atom, taze meyve sıkacaklarımız var. Havuç suyu, elma suyu, nar suyu, portakal suyu gibi hizmetler vermekteyiz. Aynı zamanda yiyecek olarak içeceklerin yanı sıra fast food yiyeceklerle, tost, yengen ya da işte kumru gibi yiyeceklerle de destek veriyoruz. Bu şekilde hizmetlerimizi geliştirmeye devam ediyoruz.
Peki burası bir oyun salonu. Ne gibi oyunlar var Behice Hanım?
Okey başta olmak üzere iskambil oyunlarımız, onun dışında tavla, monopoli, tabu gibi oyunlarımız da mevcut.
Peki insanlar sadece buraya oyun oynamak için mi geliyorlar? Yani oyun oynamak dışında gelemez miyiz?
Şöyle ki 18 yaş üzeri genelde öğrencilerimiz oluyor. Ders çalışmak için de gelebiliyorlar. Onun dışında sohbet amaçlı da gelebiliyorlar. Ama en çok, daha çok oyun olarak aktivitelerini sürdürüyorlar.
Behice Hanım, seyircilerimiz neden başka yere değil de Yıldız Aile Oyun Salonu'nu tercih etmeli?
Daha çok burası ferah, temiz bir ortam olduğu için artık insanlarla iletişimimiz daha güçlü. Birebir zaten müşterilerimle kendim ilgileniyorum. Yiyecek, içecek olsun, yaptığımız ikramlar olsun, onun dışında verdiğimiz oyunlar olsun. Birebir kendim ilgileniyorum. Zaten sabah 9, akşam 12'ye kadar iş yerimiz açıktır. Ayrıca iş yerimiz hem yaz hem kışın rahat edebilecekleri ortamları var. Mesela kışın içeride oturup daha sıcak bir ortam sağlayabilirler. Yazın dışarıda oturup daha serin, daha ferah bir ortamda oyunlarını oynayabiliyorlar.
Peki Behice Hanım, değerli seyircilerimiz size nasıl ulaşabilirler?
İnternetten Yıldız Kafe Aile Oyun Salonu olarak yazarlarsa her türlü platformdan bize ulaşabilirler.
Behice Hanım, seyircilerimize söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Öncelikle Star TV olarak bize katkıda bulunduğunuz için teşekkür ediyorum. Seyircilerimiz için de temiz bir ortamda oyun oynamak istiyorsanız bizi tercih edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Bugün Yıldız Kafe Aile Oyun Salonu'ndan Behice Hanım'la birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.